Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ali arkadaşımla Craft Rise'de Bedwars oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Ali yanımda. Ali, nasılsın?
İyiyim Ecmen, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Şimdi oyuna giriyoruz. Büyücü evin map'indeyiz. Yanımdaki Ali. Bu arada Texture Pack fark edilmem V2.2. Şimdi geçelim. Geçelim. Şimdi hemen ben 12 demir olunca gidiyorum. Al şunları kanka. Dur, market nerede lan? Heh. Şimdi biraz kasıyor olabilir. Ben yani video ile alakalı o, kusura bakmayın. Hemen yan tarafa gidelim. O da geliyor zaten. O zaman yukarı çıkalım. Ah be. Biz de öldük ama o da öldü. Maviye kırdıktan sonra ortaya gidelim falan kanka, tamam mı?
Tamamdır.
Ben hemen bedi kapayım. Hemen şöyle çıkalım yere. Ali de adamların üstünde. Hemen çıkalım. Bu arada uzun zamandır video çekmiyorum. Çünkü mikrofonum yoktu. Ve zaten video çeksem bilgisayarımın ekran kartı bozuktu. Vesaire filan. Bir süre oyun oynayamadım. Bilgisayara bile giremedim bir süre. Şimdi ekran kartı oldu. Oynuyorum. Şimdi video çektim. Yani videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum.
Maviyi kırdım bu arada.
Tamam, ben ellerim. Üstlerindeyim şu an. Kaç tane kaldı? Bir tane mavime. Tamam. Nerede o? Kanka bayağı vuruyor. Bir kaçış o zaman. Allah. Arkadaşlar bu arada Ali ile ben uzun zamandır görüşüyorum arkadaşım. Ona da başka arkadaşların nerede video çekmemi istiyorsanız 5 like <laughs> yeter.
Hayır,
Bir tane ekip kurmamızı da evet.
kesin kesin şu anda yani videoda beni tanıyanlar izliyordur çünkü senin YouTube kanalının tanıtımını yapmıştım. Uzun zamandır ben de video çekmiyordum. Zaten çekemeyeceğim çünkü arkadaşlar YouTube kanalı kapandı. Yani nasıl diyeyim size, nasıl anlatsam.
Yani YouTube kanalı direkt kapanmış.
Yani anlatılmayacak kadar kötü.
Zaten Ali yeni kanal açarsa, yani ona bağlı. Yeni kanal açarsa onu da ben video olarak çekerim. Bu arada ben bir ekip kurmayı düşünüyorum. Şu anlık 3 kişiyiz. Ali, ben, Kayra. Ekibimize gelmek istiyorsanız yani Discord kurmayı düşünüyoruz. Discord'da da alım yapacağız. Kanka burada gri var. Ben kaçtım.
Tamam dur ben.
Ama bayağı farklı gözüküyor buraya.
Kaç sen?
Kaçamadım ya. İki elmas gitti. Bu arada arkadaşlar konuşamıyorum. Konuşacak bir şey bulamıyorum diğer YouTuber'lar gibi. Kusura bakmayın ondan dolayı. Yeniden video çekmeye devam edeceğim.
Heyecanlandım biraz.
Evet. Aslında 4 kişiyiz. Bir kişi daha var. Sürpriz. Zaten onunla da video çektim. Tahmin edenler vardır. Şu an kayıt devam ediyor mu bakayım? Evet, devam ediyor. Kaç dakika olmuş? 4 dakika olmuş daha. Büyük ihtimalle 2 el oynarız.
Daha 4 dakika. Ben çekseyim şu anda daha 4 dakikaysa ben
Allah!
Hadi buyur.
Madene girdim.
Boş ver, boş ver.
Versene biraz. Eyvallah. Hemen gitmemiz lazım kanka buradan.
Ben şu anda çekiyor olsaydım şu anda 10. dakikasında falandım.
Kanka gel gidelim. Allah. Yavaş gidiyorum çünkü yatağım sırık. Gel. Hah. Uy uy.
Run. Evet, çok güzel.
Döndü. Allah. Allah. Kanka burada gri var ya. İyice. Hemen Ali'yi izleyelim. Evet. Evet, o da ölmüş. <laughs> Diğer parta geçelim o zaman. Bu arada eskiden şey vardı sanki. Kit vardı ya Bedwars'ta. Ateş topu kiti vardı.
Aynen vardı. Galiba.
Kırmızı takımın isimlerine baksana.
Hatırladığım kadarıyla. Bak. Tövbe estağfurullah.
<laughs>
11 ne yapayım? 11, 22 ne yapayım? 22.
Arkadaşlar bu arada Texture Pack klasörüm diye bir video paylaşmayı düşünüyorum. Birkaç tane texture pack'im var. Çok texture pack kullanmıyorum. Ondan dolayı. Hemen 20 tane. Kanka sen bedi kaplayabilir misin? Yeşil gel.
Olur, kaplarım.
Bir tane el oynamıştık. Çok eğlenceliydi. Keşke onu da videoya çekseydik, hatırlıyorsun değil mi?
Hı, hatırlıyorum. Çok güzeldi. Hatta yendik bu en sona kaldık. Ejderhalar falan geldi.
Allah.
Yataklar kırıldı. Biz bütün eşyaları toparladık falan derken maçı kazanmışız. Kolay adamlar.
Değil zaten. Yani. Arkadaşlar bu arada FPS drop yiyorum. Onu ayarlayacağım.
Yeşil geldi.
Tamam, ben base'deyim. Bu arada başka oyunlarda çekmemi istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Valorant, GTA 5 filan. GTA 5 online.
Valorant'ta yine ben olurum.
Evet. Valorant'ta Kayra da var.
Arkadaşlar benim hatırıma
Hı.
bir
Senin hatırına deyince hiç like...
20 like gelir mi?
Senin hatırına hiç like gelmez ki.
<laughs> Doğru. Hatta şey.
Oha, ikisini de aldım be.
Oy.
Şansa bala değildi büyük. Şansa bala değildi bu arada. Yalan. Hadi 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 hadi.
Yarın değil. Pazartesi günü arkadaşlar pazartesi günü Valorant videosu gelsin mi?
Allah. Evet. Onu da yazarsanız.
Ece.
Çünkü çekebiliriz yani. Sıkıntı yok. Montajsız gidecek bu arada bu video. Çünkü montaj programı falan yüklemedim. Ve hiç de uğraşamam.
Tamam, bana gönder.
Hiç gerek yok. Bugün yollamayı düşünüyorum çünkü videoyu. Arkadaşlar bu arada ekipte şey yapmayı düşünüyorum. Kayra tanıyor da Ali tanıyor musun bilmiyorum. Kayra, Davut abi ve sen.
Bilmem. He, Davut abi biliyorum ben. Swinix değil mi?
Evet, Swinix.
600 aboneli olan Davut abi.
Evet, Swinix'e de abone olabilirsiniz bu arada. Kayra Winner çok yakın bir arkadaşım. Ali ile aynı sınıftaydı. Biz üçümüz aynı okuldaydık. Davut sadece bizden büyük. Ama yani o da Valorant'ta gelebilir. Ama büyük ihtimalle GTA'yı tek çekeceğim ondan dolayı. Çünkü GTA online çekmeyi düşünüyorum. Ve tek bende var. Davut abi de vardı, sildi. Ondan dolayı biraz sıkılabilirsiniz GTA 5'te.
Adam geldi, kırıyor.
Tamam.
Kırıyor kırıyor.
Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kırdı. Tamam, ben öldüm.
Ben aldım.
Helal. Bakıyorum hemen.
Ya hayır ya, yine ok aldım.
Adamları izliyorum. Bakalım.
Şunları koyalım hemen.
Kırmızı takım gitti. Maviler kasılıyor şu anda.
Tamam. Şu an 2 2 ve 2 1 2 ve
Morlar şu anda atağa geçti.
Bura morların şeyi mi? Yok, turuncu bunlar. Şu an 2 ve 2 geliyor.
Yo, benim ses gelmiyor mu Ecem? Ana gitti.
Şu an 2 ve 2 v1 yapıyoruz. Tamam. Yo senin sesin geliyor.
Alo Ecmen.
Allah.
Ecmen beni duyuyorsan zıpla. Tamam.
Sen beni duyuyor musun?
Sen niye konuşmuyorsun?
Duyuyor musun sen beni?
Neyse. Bakıyorum.
Tamam sen.
Mor şu anda senin üstüne atak altında. Tam üstünde. Seni fark etti. Ateş topu var. Dikkat et. Oy.
<laughs>
İşte. Evet, evet, evet.
Hadi hadi hadi.
Hadi alırsın, alırsın helal. <laughs> Geldi, geldi, geldi. Gittin, gittin, gittin. Kaç, kaç.
Hayır.
Gittin sen.
<laughs> Ya bu oyun da gitti. Son bir el atıp bitirelim. Sesim gelmiyor mu?
He, sonunda. Şimdi geldi.
Geliyor musun? Tamam. Ben senin sesini duyuyordum. Bu elden sonra da kapatalım. Ana benim karakterimin arkası ne garipmiş lan, baksana.
Skywars. Skywars.
Yok ya, Bedwars.
Bir el Skywars tamam. Hemen bitiyor ama Bedwars ya.
Ama kazanabiliriz de.
Yani.
Oy. <laughs>
Ben
Arkadaşlar ben hemen yana gidiyorum. Yeşillere.
tamam.
Arkadaşlar bu arada ASMR videoları da istiyorsanız yok yani keyboard ASMR, mouse ASMR falan. Handcam de çekebilirim. Ama onun için biraz zaman lazım çünkü kameramın şeyi var da kameramın bir sorunu var.
Kameran yok mu?
Ondan dolayı yani biraz beklemek lazım. Ama ASMR yapabilirim. Deneyebilirim.
Ben tamam ha. Tamam, çok yukarı gittin. Öleceğiz şimdi. Çekil, ben yol yapayım. Ye yapılma.
Bekle.
Kanka bunlar şey olmuş.
Adamlar bizi fark etti.
Tahta olmuşlar.
Atlama sakın.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bak sen atlayacaksın.
Hı. Kanka dikkat et.
Onların dikkatini çekeceğim ben arkadan.
Kanka.
Lan! Atla atla atla.
Atladım zaten.
Tamam. Sen enti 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 enti.
Allah. Allah Allah.
Adamlar direkt dalıyor.
Hemen arkadaşlar. Geldiler mi? Ateş topu sesi var.
Yok.
Kanka ben onları kırarım bu arada. Sıkıntı yok. Arkadaşlar Brezilya Bridge falan yolları da Speed Bridge nasıl yapılır videoları da isteyebilirsiniz. Öğretebilirim. Ama Brezilya Bridge için direkt klik lazım biliyorsunuz ki. Onu yapmak da yani mouse'a göre. Kanka adam geliyor bu arada. Ben hemen
Hangi tarafta?
ben bir tanesini öldürdüm kanka. Gidiyorum.
Harbi geldi.
Oğlum ben ne dedim ya?
Kırıyor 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 kırıyor.
Tamam, yapacak bir şey yok. Kırıldık.
Kırdı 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 kırdı.
Kırıldık. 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 Oğlum yatak kırıldı yazısı bile bilgisayarı kastırıyor lan videodayken.
O son anda öldürdüm.
Ah be.
Adamı son anda öldürdüm.
Kanka ama niye öldürdüm, ben buradayım. Hayır ya kanka, bloğum da yok. Of ya. Ali'yi izleyelim, videoyu bitirelim. Evet. Şu an Ali izliyoruz. Evet. Evet, Allah katına doğru gidiyor Ali. Duyuyorsun değil mi beni? Ana duymuyor beni. Neyse siz beni duyuyorsunuz en azından. Ali de bitsin. Ali de ölsün. Evet. <laughs> Çok iyi. Bu videodan bu kadar. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.